XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda dükkandaki bütün günlük fırsatları alacak XO ailesi. Biliyorsunuz daha önce bütün kostümleri aldık. Bütün altınları aldık. Ve şimdi sıra geldi artık günlük fırsatlar XO ailesi. Bakın dükkanda görüyorsunuz şu an kostümler yok artık. Bitti. Hepsini aldık. Altınlar biliyorsunuz daha önce hepsini almıştık. Ve şimdi sıra geldi XO ailesi günlük fırsatlara. Oh Buradaki her şeyi alacağız. Ve sonrasında Gale'imizin güç puanlarıyla Gale'i güçlendirip herkesi yok edeceğiz. Ama öncesinde XO ailesi alttan abone olmayı, bendeki zil tuşunu açmayı, bildirimleri ezmeyi unutmayın. Ve bu videoya eğer güzel bir like gelirse XO ailesi özel teklifleri aldığımız bir videoda gelecek, haberiniz olsun. Buradaki bütün özel teklifleri artık ne varsa o anda her şeyi alacağız, haberiniz olsun. Eğer güzel bir like butonuna ezerseniz XO ailesi. Hemen şimdi geldik günlük fırsatları tekrar. Hadi bakalım başlıyoruz almaya hepsini. Önce G ile beleş güç puanımız var burada. Hemen aldık onu. Beleş güç puanlarımızı aldık, harika. Hep böyle buradaki her şeyi almak istiyordum XO ailesi ve sonunda bunu yapıyoruz. O yüzden çok mutluyum. Çünkü bütün güç puanı almak istiyorum XO ailesi ama çok fazla altın istediği için hep almazdım böyle ve bugün artık hepsini alıyoruz. Çok mutluyum o yüzden. Ve şimdi sıra geldi artık Sandy'ye. Sandy'yi alıyorum hızlıca. Güç puanlarımız geldi, harika. Poco'yu alıyorum. Bakın Poco'nunki çok fazla oldu. Poco'ya şu an toplam bin yetmiş güç puanı var. Hele Nita şu an çok fazla. bin yüzden fazla var. Ve artık Nita'nınki de oldu bin iki yüz değil mi? Bakalım bin iki yüz on tane oldu, harika. Pam'inkini de alıyoruz. Süper, mükemmel ya. Pam'inkini de aldık. Bir sürü güç puanımız oldu XO ailesi. Ve şimdi artık sıra geldi mega kutuya. altmış elması bayılıp mega kutuyu açıyoruz, hadi bakalım. Umarım içinden karakter gelir XO ailesi çünkü çok fazla max istiyorum. Umarım max çıkar içinden, çok istiyorum lütfen. Diyor ki mega kutularda normal savaş kutularına göre on kat fazla ödül vardır diyor. Yani çok güzel. Hemen açıyoruz ve içinden umarım max gelecek. Bak mega kutu, bana max ver, tamam mı?
Ya kardeşim bak konuşma. Sadece aç beni dostum. İşim gücüm var benim.
Ulan ne kızıyorsun ya? Bıktım artık, hepiniz kızıyorsunuz. Niye hep böylesiniz mega kutular? Söyleyin bana.
Kardeşim bak biz meşgul
Meşgul kutularız, anlıyor musun? Bizim içimizde bir sürü şey var.
Aç artık beni ve kurtulayım.
İyi tamam hadi açıyorum bak ama max var, tamam mı?
Tamam hadi tamam max vereceğim hadi aç.
Tamam bak açıyorum. İnşallah doğru söylüyorsun. Hadi bakalım. Açtım. Bakalım ne geliyor ailesi. Hayır beş yazdı. Yalan söylemiş ya. Hain mega kutu. Hain. İçinden evet güç puanları geldi. Leon'a geldi, güzel. Leon'a güç puanı geldi, şu an çok mutlu oldum. Oh. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Leon'a gelmesi iyi oldu çünkü biliyorsunuz bir hayalim var ve Leon'u maxlamak istiyorum. Ve bu güç puanları onu sağlayacak ve Leon'u maxlayacak güzel, haberiniz olsun. Şu anki hedefimiz o. Ve artık sıra geldi Gale'i güçlendirmeye. Hemen geldim burada Gale'e. Bakın Gale'imizin tüccar Gale'i var aynı zamanda. Ve Gale'i yükseltip olabildiğince şu an ne kadar fazla yetiyorsa güç puanlarımız o kadar fazla arttıracağız. Ve güç puanlarının yettiği en son seviyede oynayacağız. yirmi altın verdim ve seviye iki oluyor. Boom, hadi bakalım. Biraz daha altın veriyorum. otuz beş altın daha verdik. Biraz daha güçlendi. üç seviye oldu. Ve dört seviye olma vakti, hadi bakalım. Hadi Gale güçlen oğlum, güçlen. dört seviye oldu, mükemmel. Ve beş seviye oluyor. yüz kırk altın gidecek artık, çok gidiyor birazcık. Gitti. Hayır gitti altınlar. Ve iki yüz doksan altın daha veriyorum. Ve artık alt seviye oluyor XO ailesi Gale. Verdim ve alt seviye oldu. Hadi bakalım.
Ve şimdi Gale'ımızı seçtik. Hesaplaşmaya giriyoruz hızlıca. Evet ve oyun başladı XO Ailesi. Hemen şimdi sağdaki kutuya gidiyorum. Ve onu alacağız. Kim var karşımızda? O Penny kardeş. Kardeş. Dur bakalım. Penny kardeş. Ölmek nasıl bir histir bilir misin? Artık bileceksin ama çünkü öldün. Evet öldün. <laughs> Doğru. Harika. Dynamike kardeş var XO ailesi burada bir tane. Bombaları atıyor ve öldürmeye çalışıyor ama öldü. Güzel. Bize beleş verdi şu anda her şeyi. Enerjim oldu beş yuh. Şu an, şu an tek atarım her şeye. Dur bakalım sekiz bit kardeş. Ölmek nedir sen bilir misin daha önce? Hiç öldün mü? Öldün. Evet şu an ölmüş oldun. Ve enerji alıyorum. Bob bung bung. Tek atıyorum her şeye. Şu an süper özelliğimi atsam gene ölürsün ha. Aga be tek yedi reis. <laughs> Bir de sonunda üzgün emojisi başladı, birazcık üzüldüm. Şu an on bir enerjim var XO ailesi. Aşırı güçlendik. Hemen adamları görüp öldüreceğim. Daha doğrusu tek atacağım, öldüreceğim değil. Çünkü tek atarak öldüreceğim. Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Gel buraya gel, korkma demirden.
Korkma demirden.
Bir tane süper özellik açacağım, bakın kaç, kaç vuracak çok merak ediyorum. Pız <laughs> beş yüz vurdu yuh. Öldün kardeş. bin yedi yüzü edin kafana. Çok fazla vuruyor Gale. Çok güzel. Çok güçlü. Ve bir numara olduk XO ailesi, harika. Ve XO ailesi bu arada görevimiz varmış bir tane. altı maç Gale'la kazan diyor. Ve amacımız şu an bunu başarmak. Ve şimdi XO ailesi elmas kapmaca geçiyoruz. Harita böyle. Evet ve oyun başladı. Hemen şimdi gidiyorum. Takımımız çok güzel. Hem Shelly var hem Pam var. Kesin yendik bence şu an. Çünkü karşı takımın hiç şansı yok. Bakalım kim var karşıda? Uuu, Crow kardeş var. Evet bunu deyip öldüm. Geri geldim dostum. Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Gel buraya Shelly kardeş. Çok acımayacak. Sadece birazcık yılan atacağım sana. Ve o yılanlar sana çarpacak. <laughs> Çok komik. Çünkü karakter yılan fırlattığı için birazcık acayip geliyor insana. Hop öldüler. O da öldü. Bu da ölüyor. Bu da ölecek. O ölmedi. Wow. Öldün mü dostum? Öl. Öldün mü bro? Dur bakalım. Hemen kaçıyorum şuraya. Aşağı doğru. Mamma mia öldüm. Tamam güzel. Onu herhalde alır ya Shelly. Alamadı mı? Oha ya. Şu an altıya bir bayağı gerideyiz. XO ailesi umarım kazanabiliriz. Çok zor çünkü şu an. Yani takımımız halbuki çok iyiydi. Niye böyle oldu bilmiyorum. Dur geri git. <laughs> Tam öldüğüm anda süper özellik attım resmen. Çok komikti. Şu an yediye üç durum. Bence çevirebiliriz oyunu. Ben inanıyorum. Eğer duvarları falan güzelce kırarsak. Sen bir geri git. Hop zehir. Yılan. Yılanlarımı hisset. Dur bakalım. Crow'u öldürün. Hadi Shelly. Bizim Shelly çok, çok oynamıyor. Bilmiyorum, anlamadım. Ama sıkıntı yok, halledeceğiz. Hop öldü. Tamam güzel. Güzel. Hemen kaçıyorum geri. Şu an canım çok azaldı. Zehir sağ olsun. Dur bakalım canımız doluyor. Çok hızlı doluyor şu an Pam'in tarıtı sayesinde aynı zamanda. Güzel öldü. Hemen öldürün takım onu öldürün. Öldürün bu hainleri. Shelly'nin canı çok az iki saattir ve bir türlü ölmüyor. Çok kanser. Şu an sekize yedi oldu durum. Güzel, şu an çevirdik gibi sanki oyunu ya.
Öldü mü? Crow ölmedi. Ah. Ucunda kaldı.
Ucunda duruyor vallahi böyle.
Çok güzel. Şu an beş tane bende var. Beğendik. ona yedi şu an. Çeviremezler. Git git. Öl. Hop sen bir geri git. Hop ben öldüm. Takım alın onu. Takım alın onu. Takım alın alın, bir tane daha kaldı. Bir tane daha kaldı. Alın. Tamam ona sekiz şu an. Bence bitmez çünkü karşı takım elmasları bulacak yerden ve ölmeyecekler. Oo öldüm ben. Hadi takım. Hadi öldürürsün onu, öldürürsün. Of ikisi aynı anda öldü. Çok güzeldi Shelly'nin ultisi. Ve şu an yirmiye sıfırlar. yirmiye sıfır öndeyiz. Oo adam öldü bizim.
Adam öldü dostum.
Adam öldü. Siz bir geri gidin bakayım. Hop öldü. Güzel. Ve on dörde sıfır bitirdik XO ailesi. Son saniyede Crow'u öldürdüm ve harikaydı. Yıldız oyuncu olduk. Mükemmel. Ve görevimizin üçüncüsü olmuş oldu. Harika. Ve hemen şimdi savaş topuna geçiyoruz. XO ailesi harita böyle gördüğünüz gibi. Evet ve oyun başladı XO ailesi. Hemen şimdi gidiyorum ve topu atmak istiyorum. Çünkü hepsi ölmeli bu adamların. Ölün lan. Aha top orada, dur dur dur. Adam atacak, adam atacak, adam atacak. Adam atacak. Dur çakal. Çakal kardeş. Aha ikisi de öldü. Harika. Harika. O Daryl'ı eğer öldüremesem şu an gol atacaklardı. Çakal bir emz gidiyor. Atamadı. Güzel. Hadi ver. Bo topu ver. Bo. Bo. Oğlum Bo ne yapıyor orada? Topu aldı bekliyor. Aha verdi topu. Güzel. İlk defa işe yaradı bu. <laughs> Topu ben topu verdi ve bizi bizi başarıya götürecek. Aha, dur geri git. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dur. Topu ver bana. Bana ver, ben atacağım. Bana ver. Trolleme. <laughs> Güzel. İlk golümüzü attık XO ailesi. Harika. Takım olarak. Keşke ben atsaydım ama. <laughs> Bana vermedi topu. Hain. Aha öleceğim dur. <laughs> Şu an doksan sekiz. Çok az canım kaldı. Hemen canımız dolsun. Hadi bakalım. Oo duvarı kırdı Frank. Harika. Sen bir geri git. Aa keşke gitmese daha iyiydi. Dur. Topu ver lan. <laughs> Vermedi. Bak bu en çok çakal. Hemen gidip top atmak istiyor sürekli. Tam bir çakal. <laughs> Daryl'ın süper özelliği gördünüz mü XO ailesi? Sen bir geri git bakayım. Hop. Tamam attı, harika. Ve Frank ikinci golü attı ama bence yıldız oyuncu bizi çünkü çok çok fazla vurdum ben. Evet yıldız oyuncu olduk. Yani bütün takımı taşıdık resmen XO ailesi. Ve görevimizin dördüncüsü olmuş oldu, harika. Artık geçiyoruz ödül avına. Ve oyun başladı, hemen şimdi sağ tarafa gidiyorum XO ailesi ve sağda gidip herkesi yok edeceğim. Hadi bakalım. Gelin buraya, gelin çakallar. Hop kim var? Oo Tara kardeş var. Ve sekiz bit kardeş var. Bütün kardeşler burada. <laughs> Kardeşler durun, vurmayın. Çok vurdular. Şimdi şu an takım ne yapıyor solda? Boş boş duruyorlar. Güzel. Colt öldürdü Tara'yı. Ve artık Tara bizi tarayamayacak. <laughs> Espriye bak dostum. Komik. Komik olduğum doğrudur. Oo sekiz bit yok etti bizi. Hemen şunu taretini kırıyorum XO ailesi. sekiz bitin kırdık, harika. sekiz bit şu an burada bir yerde. Saklanıyor çakal. Çakal sekiz bit saklanıyor.
Aha buradaymış, buradaymış. Saklanmıyormuş. Sen bir geri git, çık çalıdan git. Lan Tarının hayatına... Evet şimdi geri geldim. Ve sekiz biti öldüreceğim artık, yeter. Beni çok sin... Oo. İnatla oraya gitmek istiyorum ben. Bu, bu sefer egzersiz soldan gideceğim çünkü çok sıkıntı sağ taraf. Gidince bizi oradan vuruyorlar bom bom. sekiz bit abimle Tara abim. Dur bakayım, hemen buradan gidiyorum. Öldün. Öldün kardeş, öldün. Hiç şansın yok. Çok güzel. Şu an yirmi üç yirmi bir. Öndeyiz. Takım öldü. yirmi yedi oldular. Vuf vuf. Vuf geri git vuf. O öldü, harika. otuza yirmi yedi. Hadi takım kaçın. Ölmeyin. Tamam şu an bayağı iyi. otuz ikiye yirmi yedi yeniyoruz. Hadi takım başarabiliriz. Başarabiliriz. Öldün öldün öldün. Öldün. Güzel, çok iyi. Geri git. <laughs> Ay, boşluğu geri ittik. Güzel. otuz dokuz otuz iki şu an. Çok öndeyiz. Ay, ölürsem şu an oyun sıkıntıya girer. Ölmemem gerek. Ve iki saniye yendik. Lan oh, son saniye öldüm ama otuz dokuz otuz yedi. Oh, son saniye sekiz bitin vuruşları çarptı yanlışlıkla ya. Ve XO ailesi beşinci oyunumuz olmuş oldu gördüğünüz gibi, harika. Ve artık son olarak soyguna giriyoruz XO ailesi ve soygunda herkesi yok ediyoruz. Ve oyun başladı. Hemen şimdi gidiyorum. Adamların kasasına saldıracağım ve bütün elmasları çalacağım oradan. <laughs>
Elmaslar benim olacak dostum, benim.
Güzel, harika. Bak Shelly kardeş var bir tane. Git git, vurma kasaya, vurma. <laughs> Vurma. <laughs> Çok iyi. Az daha vuracaktı kasaya çakal ama vuramadı. Bak bak bak, Brock kardeş var. Hop öldü öldü öldü, güzel. İşte Brock kardeş ben dokunmayacağım çünkü kasaya vurmak istiyorum. Kasaya vuracağım. Git geri git. Bana atma. Biraz daha vurdum. Çakallık yapıyorum şu an. Gizli gizli vuruyorum. <laughs> Git. <laughs> Hemen vuruyorum kasaya. Hop çok fazla vurduk. Çok güzel ya. Bu el bence yıldız oyuncuyuz. Çok fazla vurduk. Hop öldü o. Hemen çalıya pusacağım buradan. Ve gizli gizli bitireceğim oyunu XO ailesi. Öldü. Geri git. Hadi ölmedik, çok güzel. Hemen vurun. Hemen vurun takım. Hemen vurun. Geri git. Vur. Çok güzel, oyun bitti. Harika ya, yendik, başardık. Ve altıda altı yaptık XO ailesi. Yine yıldız oyuncuyuz bu arada gördüğünüz gibi. Bakın şu an nerede duracağım bilemedim. <laughs> Yıldız oyuncu olduk, harika. Ve altıda altı yaptık, görevimiz bitmiş oldu. Oo, üç görev olmuş oldu, süper ya. Ve cidden şahane eğlenceli, şahane güzel videonun sonuna geldik XO ailesi. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı, bildirimleri ezmeyi unutmayın XO ailesi. Yorumlara farklı farklı video fikirlerinizi yazabilirsiniz. Ve burada çıkan farklı video izleyebilirsiniz. Hemen Instagram'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.